Sevgili yarışseverler, 20 Ocak Cuma günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda gerçekleşecek toplam 6 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Ayduru Tuncay Altunkılıç idaresinde 18 Ocak günü çalıştı. Bu safkanın 600'ü 41.2, 400'ü 28 oldu. 2 numaralı Baş Parmak Gökhan Kalın'la 15 Ocak günü çalıştı. 1200'ü 1.28, 1000'i 13, son 400'ü 28 oldu. 3 numaralı Kenanlı Melih Tezel idaresinde 18 Ocak günü 600'ü 44.2, 400'ü 29.2'lik yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Şifne Efes'i Mustafa Demirci ile 18 Ocak günü çalıştı. Bu safkanın da 600'ü 45.2, son 400'ü 30.2 oldu. Bu koşuda son olarak görüntülerimizi 6 numaralı Gökçe Star geliyor. 18 Ocak günü Oktay Kızıldaş idaresinde çalışan Gökçe Star'ın 644.7, 429.5 oldu. 1 numaralı Ask the Legend Arif Okan Pazar idaresinde 18 Ocak günü İzmir'de yapmış olduğu 849.2, 424.4 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. Dışta olan 2 numaralı Dev Yiğit, içte Good For You ile birlikte çalıştığı Samet Çakar'la 15 Ocak günü Dev Yiğit'in 1000'i 5, son 400'ü 24.5 oldu. 3 numaralı Baba Runner Rahmi Can Polat idaresinde 18 Ocak günü 850, 425.3 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Mr. Line son çalışmasını 18 Ocak günü Cuma Akkılıç idaresinde gerçekleştirdi. Bu safkanın 637.6, son 400'ü 24.6 oldu. 5 numaralı Grey Touch, Müslüm Baydan idaresinde 17 Ocak günü 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. 1008.4, son 400'ü 26.4 oldu. 6 numaralı Minguingo Alperen Oluk'la 18 Ocak günü çalıştı. Bu safkanın 638.7, 425.5 oldu.
1 numaralı Black Phantom Gökhan Erduman'la 15 Ocak günü 1000'i 5.2, 426 olan uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Saetta Hüseyin Topsakal'la 18 Ocak'ta 600 metrelik galobuyla geliyor ekranlarınıza. 636, son 400'ü 23.7 oldu. 3 numaralı See You Soon Arif Okan Pazar İdaresi'nde 15 Ocak günü çalıştı. Bu safkanın 1000'i 3.2, son 400'ü 25.5 oldu. 4 numaralı Follow the Leader Feyzullah Avcı ile 15 Ocak'ta piste çıktı. 1000 metrelik bir galop yaptı. Follow the Leader'ın 1000'i 4.5, son 400'ü 26.8 oldu. 5 numaralı Keep Your Distance Onur Gökçe ile 17 Ocak'ta İzmir'de 800 metrelik bir galop yaptı. 800'ü 50.5, son 400'ü 25 oldu. 6 numaralı Lady Lopez Yusuf Bulut'la 15 Ocak'ta İzmir'de yapmış olduğu 800'ü 51.2, 400'ü 25.5 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 7 numaralı Lady Miram Halil Gün'le 18 Ocak'ta çalıştı. Bu safkanın 636.5, son 400'ü ise 24 oldu. 1 numaralı A Turbo 15 Ocak günü Gökhan Kalın idaresinde 1000'i 10.3, son 400'ü 28.3 olan uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Bozarslan 18 Ocak günü İstanbul'da iç pistte Yasin Demirkıran idaresinde çalıştı. Bu safkanın 600'ü 40, son 400'ü 26.7 oldu. 3 numaralı Büyük Dünya Sinan Ülgen'le 18 Ocak'ta Bursa'da çalıştı. 800'ü 55, 426.7 olan yarış galobuyla Cuma günü İzmir'de start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı Büyük Dünya. 4 numaralı Çağdaş Alaçat Abdülkadir Öksüz idaresinde 18 Ocak günü 600'ü 42.8, 400'ü 28.8'lik bir derece ile pistten ayrıldı. 6 numaralı Rock Iron Antalya'da 18 Ocak günü Gökhan Yıldız'la çalıştı. 1000'i 10.2, son 400'ü 28.1 oldu.
7 numaralı Yankı Alp, Nasuh Haktaş idaresinde 18 Ocak günü çalıştı. 600'ü 41,5, son 400'ü 28 oldu. 1 numaralı Bastoni Hikmet Tunç'la 15 Ocak günü 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. 1000'i 8,5, son 400'ü 27,5 oldu. 2 numaralı Minigun Ferdi Kabadayı ile 18 Ocak günü 637.8, 425 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 3 numaralı Baştaner Efe Akpınar idaresinde 19 Ocak günü İzmir'de bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. Dışta 5 numaralı Jason Bourne, içte ise Agent Delight var. 15 Ocak günü Osman Alkan'la Jason Bourne'un 1000'i 8.2, 427 oldu. 6 numaralı Turam Han Hüseyin Şimşek'le 18 Ocak günü 852, 425 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Nail Oğlum 15 Ocak günü Barış Topçu'yla 1006.7, 424.2'lik bir galopla pistten ayrıldı. Şu anda Barış Topçu idaresinde Nail Oğlum'u izliyorsunuz. 2 numaralı Pavlichenko 18 Ocak günü İbrahim Sefa Söğüt idaresinde piste çıktı ve 400'ü 25.8 olan kısa düzlük sprintiyle sahadan ayrıldı. 3 numaralı Red Pearl İbrahim Sefa Söğüt idaresinde 19 Ocak günü 400'ü 25.6'lık kısa düzlük sprintiyle pistten ayrıldı. 4 numaralı Tak Sonata Uğur İrtiş'le 19 Ocak günü İzmir'de bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 5 numaralı Bismilli Keje Nasuh Aktaş'la 19 Ocak günü İzmir'de yapmış olduğu 637,5, 424,5 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 6 numaralı Son of the Wolf Onur Gökçe ile 19 Ocak günü İzmir'de bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı 6 numaralı Son of the Wolf. Sevgili yarışseverler, İzmir İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Hoşçakalın.